Çığırına Kal'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videodayız.
Tekrar beraberiz. Ne yapıyoruz?
Bugün e, daha önce yaptığımız bir videonun devamını yapacağız. E, CekersenYersin iki.
Aynen.
Bugün çok farklı bir e, şekilde e, tuzak kuruldu, yine ürünler var.
Ürün. Ürünler çok farklı ya.
Kaç taneydi? on altı mı?
Bilmiyorum ki ben.
on altı ürün diye duyduk biz. Öyle dediler bize. İçeride tabii hazırlıyorlar.
Bir soralım, on altı mı Beyza?
on altı, on altıymış. E, tabii ki içeride üç kişi var, bize yardımcı oluyor.
Ama bu sefer bir zorluk yapacağız. Biz en son ilk videomuzda CekersenYersin'de kaşıkla biraz aldık falan.
Aynen.
Şimdi bayağı büyük parça alıp gerçekten yememiz gerekecek.
Mesela çok belki
Zorlaştırdık yani biraz.
o zaman kaşıkla çay kaşığı galiba. Şimdi yemek kaşığına geçeceğiz. <laughs> Artık kaşık ne geleceğini bilmiyoruz tabii.
Bakalım.
Birazdan ürünler gelecek. Tek tek deneyeceğiz. Ee, bakalım ne var içinde.
Ben oturuyorum ya.
Sen oturup yoruldun mu? Mustafa yoruldu.
Vallahi ben yoruldum, belim ağrıyor ya.
Yaşlı adam. Ee, burada da tabii gördüğünüz gibi
Kupamız.
her zamanki gibi kupamız burada Mustafa'nın dediği gibi. İçinde on altı tane sayı var. Burada çektiğimiz sayı, orada içeriden gelen ürünü deneyeceğiz. Ne var ne yok bir göreceğiz birazdan. O yüzden Mustafa başlasın bence.
Ama yiyeceğiz Mehmet bak.
E, yiyeceğiz mecbur ama yapacak bir şey yok.
Şimdi bunun içinde içecekler de var.
İçecek galiba bir tane iki tane tek var galiba ama sadece iki tane. İki tane güzel ürün var. Diğerlerini bilmiyorum. Gerçekten sadece e, e, suyla kolayı olduğunu biliyorum. Diğer ne var içinde bilmiyorum. Sadece suyla kolay olduğunu biliyorum. Ee, zaten ben de gerçekten bilmiyorum vallahi.
Vallahi hiç bilmiyorum ne var. Ben hiç bilmiyorum.
Haberim yok çünkü kendileri gidip aldılar.
Senin karı yaptı bunu.
E, aynen bakalım ne yapıyor.
Şimdi sen biliyor musun bilmiyor musun ben anlamadım.
<laughs> Yok vallahi gerçekten bilmiyorum.
Ha yemin et lan.
Bilse yemin ediyorum bilmiyorum.
Vallahi de.
Vallahi bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Ama gerçekten kendileri gidip aldılar. Ee, birazdan da ürünleri göreceksiniz. Gelen ürünleri. Biz de tadacağız bakalım neler çıkacak. O zaman Mustafa sen başla bence.
Yok şey yapalım biz.
Ya gerek yok. Bir şey o ne fark eder? Ya sen başla ben.
Öyle mi yapalım?
Yani istiyorsan ben başlayayım.
Şimdi ben ev sahibiyim. Misafir başlasın.
Misafir başlasın tamam ben başlayayım o zaman.
He.
Hadi bismillah diyelim. İlk ürünü bakalım üründe ne çıkacak. Kaç numara?
Ürünleri çok merak ettim.
sekiz numara. sekiz numarada ne var acaba bakalım. Geliyor birazdan.
Merak ettim.
İnşallah iyi bir şeyle başlarım da sonu kötü olmaz. <laughs>
Ee, ne bekliyorsun Mehmet?
ee, vallahi bilmiyorum.
Hani senin tarzın ne? Senin böyle en kötü ihtimal yiyebileceğin şey nedir?
Ya ya ben yiyecek yiyeceğim şeyler vardı ama ne bileyim böyle kötü şeyler olmasın.
En kötü ihtimal yiyebileceğin şey.
Mesela köpek e, ürünleri falan, ne bileyim kedi. Ama diğer türlü ne olsa yerim yani. <laughs>
Ya şimdi bana mesela benim için en kötüsü mesela acı. Mesela çok acıyı kaldıramam.
Çok acı acı ben diyemem. Geçen bir yedim.
Ama yiyebileceğim şekilde olduğu için gene idare ederim. Mesela şimdi geçenki CekersenYersin'de sushi beni mahvettiydi.
O pisti, o iğrenç tadı ben hoşuma gitmiyor.
Berbat ettiydi beni. Şimdi onu ben düşünüyorum biliyor musun? Öyle bir şey.
Geçen gün videoda zaten pul biberi yaptım, bir de içine kara.
He nasıl sen nasıl dayandın onda ya?
Çok kötüydü vallahi, ben öldüm bugün. <laughs> Neyse baş açıyoruz o zaman, ben açıyorum.
Aç bakayım.
İlk ürünümüz bakalım ne geldi. İlk ürünümüz bu.
Neymiş ben de merak ettim.
Sarım, bu ne sarımsak bir şey kokuyor ya.
Of, leş gibi kokuyor.
Allah Allah Allah, kaşık kaşık al.
Ah, şöyle bir kaşık yiyorum.
Hepsini yiyeceksin onu.
Oha, hepsini yesem video üç saat sürer.
<laughs> Bakayım ne bu?
<laughs>
Alabilir miyim?
Ama benim yediğimi sen yemeyeceksin. Herkes kendi...
Bunu bilen var mı? Bunu bilen var mı?
Bu, bu ne bu arada?
Turp elma var içinde karışık.
Turp elma.
As, ke, sen mi yaptın yani?
Yok canım.
Hazır bu.
Hazır.
Marketten alınan turp elma karışımı ama
Hepsi hazır.
Turp, elma. Yine iyi bir şey herhalde.
tadı bir tuhaf. Bir kaşık böyle.
Kokusu bir tuhaf. Çok mu kötü la?
Oo. Bir de acı.
<laughs> Sırada ama sırada.
Berbat, yemin ediyorum böyle tadı yok. Cidden
Kokusu bir tuhaf zaten. Kapat şunu, çok kötü koktu ya.
karışık mı bu böyle yoksa iyi, acayip kötü bir tadı var.
Bilmiyorum ki bu, ben hiç yemedim. Bilmiyorum buraya. Turp elma mı?
Yemin ediyorum kusacaktım neredeyse. O derece geldim yani. Zor yedim yani.
Ama neyle yeniyor bu? Böyle kim alıyor bunu böyle bir şeyi?
Ya bilmiyorum valla, markette artık satılıp yiyorlar mı? Deliler ne? E Mustafa sıra sende. Buyurun.
Ah.
Hadi.
Çekeceğiz de. Ya Mehmet, sana böyle bir şey geldiyse. Son iki video, son iki videoda bayağı şanslıydım.
Of, acayip berbat yemin ediyorum.
Tokat'ta sen bayağı bir kazandım ben mesela.
Aynen.
Ondan sonra şeyde.
Mızrak oyunda da öyle.
Burada öyle bir şey yok ama. Burada şansı yok herhalde.
Burada <laughs> burada iyi şeyler yok. Ama belli olmaz, belki su sana gelir, kola. Ama bana şimdi bir kola gelse çok sevinirdim de. Veya su.
Numara on beş.
on beşi alalım. on beş numaralı ürün geliyor. Bakalım Mustafa ne çıkacak. Mustafa sana ne gelir acaba?
Bilmiyorum ki.
Ben vallahi çok kötü bir şey yedim. Acaba bu markette satılıyor mu yoksa bunlar kendisi mi karıştırdı?
Ya hazır aldıysa markette satılıyordur illaki.
Ee, vallahi iğrenç.
Çünkü ya kendisi yapmadığını söyledi.
Acı bir de. İçinde bir de vallahi acı Mustafa.
Çok mu acı? Sushi gibiydi değil mi birazcık sanki böyle?
Aynen. Buyurun Mustafa Bey. Evet.
Şimdi merak ettim.
Mustafa'nın kutusu geldi. <laughs> Ne lan?
Uuu, bir tuhaf gözüküyor bu yine ya.
Bu neymiş lan?
Bilmiyorum ki. Ha? Hep bu şey değil mi? Nane mane ısırgan otlu bir şey değil mi?
Ha, tuhaf ama değişik. Vallahi
De, ne otu diyor? Dereotu mu? Ne diyorlar? Dereotu.
Ne var bu?
Nane.
Nane değil mi?
Nane. Sadece nane mi?
Nane. Dereotu da var.
Dereotu, nane.
Bu, bundan mı satın aldın?
Bunları satılıp yiyor mu bunları?
Bunu nasıl yiyorlar ya?
İtalyan.
Almanlar yiyormuş.
Sen sen şey yapacaksın.
İtalyan yemeği.
Doğru, tamam mı değil mi karşının?
Ya yeter hadi ye ye.
Aldığın miktarı sen şey yap.
Neyse biraz al.
Biraz daha var.
<laughs> Ben çünkü ağzına doldururum. Tamam. Evet bakalım nasıl bir sos yiyecek. Nasıl? <laughs> Ne oldu?
Bravo. Yemiyor.
<laughs> Yut yut yut. <laughs> İğrençti yemin ediyorum ya. Çok iğrenç. Ben hemen alayım. Mustafa.
Tuba bize ne yediriyorsun sen ya?
<laughs>
Sen çektin mi?
Çektim evet.
Biraz dur dur dur.
<laughs>
Abo.
Ya iki videoda şanslıydın. Bu videoda kesin mahvolman gerekiyor.
Oo.
<laughs> Poşet getirin Mustafa kusacak.
Çok iğrenç. Hakikaten çok iğrenç.
Kaç numaramış? yedi. yedi numarayı alalım. Ben de halen hmm, ben de halen ağzımda biliyor musun?
Şimdi kola suda mı numara oluyor?
Damağımda yani halen
Ben bunda böyle daha ilk çekmede ya.
iğrenç. Cidden bunu millet nasıl yiyor? Ben onu anlamadım yani.
Bu başka bir şey için kullanılıyordur belki.
İtalyan yemeği miydi o?
Aha.
Ay,
Pesto.
Bu benim yediğim.
İtalyanmış. İtalyanmış.
Be.
İtalyan. Evet, ürünümüz geldi. Bakalım bana ne geldi? Güm.
O ne?
Bibere benziyor. Ama kesin acı mı?
Biber?
Domates kuru.
Domates, kuru domates.
Kuru domates.
Kurutmuşlar.
Gene iyi.
Ama acı mı, bir de acı olduğunu düşünsene.
Ya acı olsa ne olur ya, gene iyi.
Neyse bir tane böyle kuru.
Ben tiksindirici bir şey değil.
Arkadaşlar kuru domatesmiş bu. Neymiş bakalım, turşu mu acaba nedir?
Onun gibi bir şey herhalde.
Ya da bu böyle.
Avusturya turşusu bu. İyidir de bu. Bu kötü değildir.
Ya.
Ya şu çekersen yersin, sen gerçekten çok şanslı oluyorsun ya.
Ama vallahi çok kötüydü.
İlki bende de kötüydü ama.
Ama bu da o kadar güzel değil abi vallahi.
Hala da şuramda ya.
Ama cidden bu da o kadar güzel değil yani.
Hangisi?
Böyle bu yedim de.
Ama gene öbürlerinden iyi.
Tabi o iyi. Of. Evet, üç tane ürünü çektik. Dördüncü Mustafa.
Arkadaşlar, içeride ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şey varsa en güzelini çekmek istiyorum.
Karıştı Mustafa. <laughs> Kötü şeyler gelecek kesin, bakalım ne gelecek.
Numara kaçmış bunda? on dört. Buradan gidiyor.
on dört numara geldi evet.
Büyük çekiyorum.
Büyük çekiyor. Büyük ürün geldi galiba.
Çok iğrençti ya.
<laughs> Vallahi ben ilk yedim çok kötüydü. Berbat ya.
Harbiden var ya, geliyordu yani benden.
Yani ben gerçekten normal yani desen ye yemem hayatta. Yani böyle o video olmasa hayatta yemezdim.
Kutu bile kapanmıyor Mehmet. Nasıl büyük bir şeyse bu.
<laughs>
Ha? Yoksa şu mu takılı kaldı?
Aynen. Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz geldi. Bakalım ne geldi bana.
Bak yine geldi böyle bir şey ya.
Bu neymiş ya? Bu ne acaba?
Ee, domates var. Ondan sonra sarımsak var. Karışık bir sos.
Koku kötü mü? Sen niye yiyorsun Mehmet? Benim ürün.
Ha doğru ya.
<laughs> Ama alabilirsin istiyorsan.
<laughs> Pardon, unutmuşum lan. Allah'tan söyledin ha. Yoksa yiyordum vallahi yiyecektim. <laughs>
Bu iyi mi?
Ey, vallahi çok kötü kokusu geldi. İyi ki de bana gelmedi. <laughs>
Ama çaman, çemen gibi biraz.
Aynen, ben de şey sandım. Balık yumurtası gibi sandım ben de böyle.
Nasıl? <laughs> Eee Mustafa hep bana şey yapıyordun, laf atıyordun.
Oo. Ama
Şimdi sıra sende.
cemen gibi geçti.
Ben tuhaf bir tadı var ya.
Acı da, acı da.
Acayip soslar var ya. Burada nasıl bir insan bunlar ya?
İlkinden daha iyiydi gene ya.
Evet arkadaşlar.
Ya bana böyle bir şey gelmez arkadaş, kaldıramayacağım. Bir daha aç karnıma oynuyorum lan ben.
Akşamı ben de fazla bir şey yemedim ya.
<laughs>
Kalktığımda ben de geç kalktım ya.
Kaç numara?
on numara. on numaralı ürünü alalım.
Uuu yandım yandım. Harbi yandım.
Hadi be bir su gelse ne güzel olur ya. Çok harika bir şey oldu ya. Hadi inşallah su gelir.
Vallahi yandım lan. Pis yoktu Mehmet. Ama şöyle güzel bence bu. Son yediğim ekmeğe sürüp yenir yani.
Ha o bilmiyorum.
Fazla kötü değil. İlki beni mahvetti ya.
İlk bende de çok kötü geldi. Evet benim ürün de geldi bu arada.
Bunlar ben hiç görmedim satılıyor bunlar da ya.
Vallahi nasıl biliyorlarsa bilmiyorum artık bunu.
Dehşet acısı var şu suyun. Aha!
Aa, ayva yedim yemin ediyorum. Acı. Rus biber.
Aha, kırmızı alarm.
Böyle acı biber. Zaten bunu bir tane yiyeceğim yani.
Bir tane komple atacaksın ağzına. Ben yanıyorum vallahi şu anda Mehmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Acı mı? Onlar da bilmiyor tadını acı.
Ben yanıyorum şu anda. Acı mı bu?
Vallahi bilmiyorum.
Uuu vallahi yemin ederim. Benim de ağzım yanıyor.
Allah'ım yarabbim.
Şuram yanıyor şu anda. Tuba sularda su mu yazıyor, numara mı var?
Acayip acı. Gerçekten de yandım yani.
Hadi be, şimdi buz gibi su içilir de.
<laughs>
O kadar mı? <laughs> on iki.
Ay, ay.
O kadar kötü ha? Ben, ben de yanıyor ama o kadar değil.
Vallahi.
Zehir zehir o cin biberdi lan o.
Gözlerime baksana, gözlerimin içine bak. Kan kan.
Cin biberi.
Gözlerime bak.
Koz dağılmış.
Ama buna içecek bir şey yok.
İçecek bir şey yok manyak.
Allah <laughs> ölüyorum. Vay.
Vay, bu güzel, tamam.
Lan ben şunu yemek isterdim ya. Of, Raffaello çıktı adama ya. Çikolata çıktı.
Arkadaşlar keyifle atıyorum.
Ay öldüm ben yemin ediyorum arkadaşlar. Bana da bir şey getirin çabuk, su.
Kola var mı bu oyunda?
Var var.
Şimdi kola çeksen çok güzel olur aslında.
Aman ko keşke şeker gelseydi.
Kola daha da yakar şimdi seni.
Aynen. Ağzım yanıyor, yemin ediyorum ağzım yanıyor.
Ben tatlandım.
Gözlerime baksana, kan topu.
Bakayım.
Gözyaşlarım geliyor vallahi.
Sağ kaymış.
beş numara. Ay.
O kadar mı acı?
Çok acıdı lan vallahi.
Şimdi bir kola gelmez mi?
Ağzım yanıyor yemin ediyorum. Kola gelmesin aman.
Ama kola da iyi olur ha. Yakar mı? Yok gelmedi.
Öldüm. Oo. Ay. Ne gelmiş?
Hadi hadi iyisin.
Vay süper yemin ediyorum.
Hadi şanslı gitti.
Çikolata geldi arkadaşlar. Tabi reklamını yapmayalım.
Sütlü.
Acıyı alıyor ama çikolata da. Tatlı şey yapıyor, biraz kesiyor.
Hmm. Hepsini yiyeceğim.
Hepsini ye, kabuğu da ye. <laughs>
Yemin ediyorum.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım.
Aynen.
Videoyu izleyip de beğenelim lütfen.
Ağzım da yanıyor. Mustafa sırası ne mi?
İyi ki bana gelmedi.
Çek.
Ha, sıra bana geldi, doğru. Ben ne bekliyorum ki daha ya.
Sen de çek.
Şunu aldım.
Çikolata güzelmiş ya. Ama cidden acı halen ağzımda yani.
on bir numara. İzleyicilerimiz için gelsin bana.
Ay. Halen yemin ediyorum acı gitmedi.
O kadar acı ha.
Vallahi çok acıydı.
Allah Allah.
Acayip acı. Nerede bulmuş olsam içe geldi kesin.
Ya ben, ben iyi oldum.
Baksana yavaş yavaş getirdiklerine göre.
Çok yavaş geliyor bir şey geliyor burada, flüsk. Açıyorum.
Vay adam şanslı var ya. Kola geldi.
Kola mı? Bu burada mı duruyor?
Bir, bir yudum iç.
İçebildiğim kadar içiyor, bitti yani. Ben bunu dümdüz yiyeyim Mehmet.
Lan su gelse bana iyi olur da. Baksana. Burada kalsın dedi hemen yuttu hepsini bak.
Ah.
Afiyet olsun Mustafa Bey.
Tatlının üstüne de iyi gitti ha.
Uf ben öldüm lan acıdan. Yemin ediyorum.
Hadi ya. Şu çikolatayı sen çekmesen güzel olacaktı.
Oh. Ay ay ay. Gerçekten çok kötü acı. Dur biraz nefes alayım. on altı.
on altı. Ben az önce izleyicilerimiz için gelsin dedim. Bak kolay geldi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben de hepiniz için istiyorum. Bakalım ne gelecek. Kesin kötü bir şey gelecek. <laughs> Ama cidden çok acı ya. Gerçekten böyle bir şey yok ya.
Hızlı geliyor.
Baksana kesin kötü bir şey gelmiş yine bana gülerek geliyorlar. Sırıtıyorlar.
Bakayım bir.
Bu ne ya?
Bu gene iyi balık.
Balık mı? Ha, bu ne balığı ismi?
Ee,
Şey oluyor. Kızartma mı balık?
ya kızım bu da hazır.
Ha, hazır balık. Böyle fırında yapıyorum galiba değil mi?
Yok, fırına da koyabiliyorsun. Şey, e, yağda da kızartabiliyorsun.
Ama sana bir söyleyeyim mi?
Güzel bu. Sen beğenmiyor musun bunu?
Ben bir şeyi sevmiyorum.
Allah Allah.
Vallahi ben sevmem. Hazır ben şeyi sevmiyorum. Balık, normal balık olsa yerim.
Bu pişmemiş.
Bu çiğ mi oluyor şimdi?
Oha!
Yok canım, bu neresi çiğ?
Lan pişmemiş bir de.
Ya çiğ bu.
Ama çiğ balık yedirmiş bana.
Ben de bir şey pişirdiler falan.
Ben de yiyorum.
Yiyeceksin tabii şimdi ama. Ama ha, bunlar öyle de yeniyor ya.
Ama pişmiş gibi daha.
Chicken nuggets gibi.
Ben pişmiş sandım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. İyi yedim vallahi.
Ha, bende sıra.
Abo.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Ciddi. Kur'an çarpsın kusacak biraz. Çok kötü.
Ne kadar çok beğen gelirse Mehmet o kadar çok işkence çeksin.
İnşallah sana en kötüsü gelir.
yedi.
<laughs>
Acaba ne gelecek sana?
Sanki bir kere daha çektin değil mi sen yediği?
Bu kaç ya? Bana da
Dört. Bu dörtmüş.
O zaman dört. Mustafa'ya dört getiriyorsunuz.
Bana dördü getireceksiniz lan.
dördü getiriyorsunuz. yedi ile dördü karıştırdık.
Yediği Mehmet, ee, sen karıştırmışsın.
Ben yedi sandım ama bunu. Böyle durunca. <laughs> Siz o zaman dördü getirin.
Ters yedi.
Bakın dörtte ne var merak ettim. Bana çıkma.
Şimdi sen yedide ne çektiydin? O kötü olan şey değil mi herhalde?
Aynen.
<laughs> İyi bari kurtar.
<laughs> İyi çıkar.
<laughs> Seni kurtardı.
İnşallah sana kötü gelir.
Bakalım ne gelecek.
Berbat.
Surat eşki gibi geldi bunun ya.
Ay vallahi var ya, acı biber halen yani damağımda. Ne çıkıyor Mustafa, dur bakma sen. Evet.
Aa, ama bu senin hakkında aslında işte.
Oo. Vay, bu neymiş, şey mi? Karides mi?
Ne bileyim ismini bilmiyorum ya.
Karides. Karides Mustafa buyurun, afiyet olsun buyurun. En büyüğünden al. Ama. <laughs> Ye, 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 ye.
Ben bunu hiç yemem Mehmet.
Yiyeceksin, mecbursun. Ben açsaydı, bana açsaydı ama yer, yer diyecektim.
E sana geliyor aslında bu işte.
Beni yenilmez. Bir tanesini yem.
Bir tanesini yiyeceğim zaten. Hepsini yiyecek değilim de.
Bari <laughs> dört.
Bu yenir mi bari ya?
Yeniliyormuş demek ki.
Demek ki.
<laughs>
<laughs>
Kuyruğunu yeme ama.
Yani ama
Neyini?
Kuyruğunu.
kuyruğunu yeme.
Kuyruğu nasıl böleceğim ben bunu?
Elinden al.
Yok canım. Elle alınıyor mu ki bu ya?
Bak burasını kes.
Ben şöyle bir kesmeye çalışayım.
Ya bir parçayı var yani.
Ya tamam ama kuyruğunu yeme diyor baksana. Kuyruğu sert mi bunun?
Ye Hamsi nasıl?
Arkadaşlar Mustafa görüyorsunuz böyle zor anlar yaşıyor.
Ver şu çatalı ya.
Evet, zor anlar yaşıyor Mustafa gördüğünüz gibi. Bu arada bir aksi şey oldu. Elektrik gitti.
Ben bunu nasıl yiyeceğim Mehmet? Bu sert bir şey.
Yiyecek mecbursun. Beni yenilmez. Ye, hepsini ye.
Vallahi kusarım bak.
Ben yenilmez. Poşet moşet getirsin hep. Ye. Yutacaksın onu.
Tadı yok ki bunda. Yeniyor mu bu la?
Hı hı.
Yani normalde yapılan yemeği var yani, yapıyorlar. O zengin ülkelerden yemeği.
Ama tadı yok.
Tadı yok işte.
Bu pizzanın üstüne yapıyorlar. Bu o mu oluyor?
Yok canım, pizza üzerinde değil. Bu normalde görürsün.
Vardır belki.
Meeresfrüchte diyorlar burada.
Olabilir. Ben bilmiyorum, pizzada görmedim ama genelde böyle lüks yerlerde yenilen bir yemek.
Ne yemek için yemeyin mi?
Yok canım yani. Karides işte, herkes yiyor.
Ben yemedim kalbimi.
Ben anlamam, ben de yemedim için şey, iyi ki hayatımda yemedim yani. Yalan <laughs>
Sakız gibi lan. Ama tadı yok. Gerçekten hiçbir tadı yok arkadaşlar. Hiç.
Şey de deniz ürünü zaten. Denizde yetişen bir hayvan yani. Bir şey olmaz.
Onu anladım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada tekrar dediğim gibi like ve abonelerinizi bekliyoruz. Sıra bende. Bu arada kaç tane? Oo, bayağı varmış ya. Şuradan böyle bir tane çekeyim ya. <clears throat>
İyi gene kötü bir tadı yoktu ya. İğrenç görünüyor mu?
Evet, bir numara. Bir numaralı ürüne geliyor. Bakalım bana ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Mustafa <laughs> tipe bak. Bana gülüyordun demin.
Ama bu, neyse bu güzeldi gene ya.
Güzel mi?
Bayağı öyle kötü değildi.
Bakalım bana ne çıktı.
İğrenç görünüyor mu?
Oo, süper. Su.
<laughs> Su çıktı bana. Hepsi içeceğim.
Götür abi lan.
Mustafa sen konuş ya, ben içerken sana teşekkür ettim.
Afiyet olsun. Ben seni izlemeyi de şey istiyorum, seçiyorum.
Artık çok güzel oldu vallahi. Oh be, ama su artık bundan sonra iyi bir şey yok. Yani
Oyuna kim başladı Mehmet, sen mi başladın?
evet. Kaç, dört tane kalmadı mı?
Beş kalmış. Ben üç, sen iki oluyor herhalde.
Ya sen şimdi alacaksın.
Ha, ben üç tane, sen iki tane daha.
Ben başladım çünkü oyuna.
Evet.
Evet. Oyun sene bitecek yani. Mustafa'ya bakın ne çıkıyor.
İki numara.
iki numara Mustafa geliyor, iki numara. Mustafa şimdi süper bir şey gelecek. Umarım.
Arkadaşlar bu tür videomuzu beğeniyorsanız yorumlarda atabilirsiniz. Yani şu an bu çekersen yersin ikiyi çekiyoruz zaten.
Aynen. Tabii ki yani videoların devamı gelecek tabii. Yani bir de bir şey soracağız.
Aynen.
Şu an Avusturya'da koronadan dolayı dışarı çıkma yasak biraz var.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Dışarı çıkamıyoruz.
Biz de o yüzden dışarı fazla çıkamıyoruz. Yani çıkarsın da yani yine de ne olur olmaz sıkıntı yaşayabilirsin.
Ya yirmi, şöyle bir kanun yani yirmi dört saat <clears throat> evde kalma mecburiyeti.
Aynen.
Dışarı sadece acil durumlarda işte hastane, şey hastane veya da e, eczane, ondan sonra alışverişlere çıkabiliyorsun öyle gündüzleri.
Marketlere falan gidebiliyorsun. Akşam sekiz sabah altıya kadar da çıkma yasağı var.
Ama biz şimdi YouTube çekmek için, video çekmek için dışarı çıksak bizi cezalandırırlar.
Aynen, boş gerek yok.
Yasak olduğu için. Ben çektim değil mi bunu?
<laughs> Evet, Mustafa geliyor. Mustafa ne geldi?
Kaşıklayacağım ben bunu.
Aha, acı.
O ne? Acı mı?
Acı mı?
Oo süper.
Tamam bu gene iyidir ya.
O az Mustafa doldur iyice.
Sen söyle tamam.
Tamam hadi iç. İyi hadi.
Biz erkeğiz la oğlum.
Evet göreceğim erkekliğini sen. <laughs> Yine göreyim.
Oo!
<laughs> Erkek adam.
Bu nasıl bir acı? Manyak mısınız?
Evet arkadaşlar, Mustafa gördünüz, erkekliğini gördünüz. Mustafa fazla üç beş attı.
Yandı bana. Nerede Ali?
Bugün bugün aynı içecek kalmadı.
Oo, içecek de kalmadı değil mi şimdi?
Bugün benim şanslı günüm sayılır yani. Mustafa'ya hep kötü şeyler çıktı.
Çabuk çabuk.
<laughs>
Mehmet çok kötü yanıyor.
Bir şey olmaz be kardeşim.
Uuu la.
Bu altı mı dokuz mu anlamadım. Bakalım.
Ah.
altı evet. altı.
Ah.
Bu altı olsun. Geri gelen dokuz olabilir deriz. altı gelsin. Acı var mı acı?
Nefes alamıyorum nefes.
Acı var mı acı?
Niye kötü biliyor musun?
Niye?
Direkt boğaza gittiği için.
Vay öyle mi?
Direkt şuram yanıyor Mehmet.
Arkadaşlar çok üzüldüm Mustafa'nın bu haline. Bana ne geldi? Kesin.
Oh.
Hadi bakalım. Yallah. Bu ne lan?
Benim hiç sevmediğim şey.
Sarımsak mı?
Bir tanesi komple acı Mehmet.
Ama yeriz, ne yapak?
Yenir o ama.
Yine yine bu iyi. Senin yüzüne güzel.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim attığım acının üstünde sos onda da var galiba şimdi. Doğru mu?
Acı mı var bunda bir de?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar üç üç diş sarımsak getirdiler.
Hiç sevmem onu ha.
Tabii bir tane yiyeceğim. Sarımsak ben de fazla sevmem de yani. Sarımsak derken yani dışarıya çıkarken sevmiyorum.
Kafam ağrıyor la.
Ee, şunu alayım ben en iyisi.
Hadi hadi hadi. Alt tarafı sarımsak atacağım.
Evet.
Sarımsak mı?
Bu ne?
Sarımsak.
Bu nasıl güzel? Turşu gibi aynı.
Allah Allah.
Tamam işte.
Turşudan çıkarmışlar.
Sarımsak.
Beğenmedim ama.
Yoğurdu sarımsakla mı saklasak, sarımsakla mı sarımsakla mı saklasak?
Benim tarzım değil gerçekten. Ben yemem böyle şey.
Ben de, ben hiç yemem sarımsak.
İğrenç. Yo hani normal sarımsak olur derim de tamam da bu ne ya?
Çektim bir tane daha vallahi.
Evet Mustafa'ya geliyor bakalım. Bize Mustafa'ya acayip bir acı daha gelsin.
Üç.
üç numara geliyor arkadaşlar.
Acı yanıyorum. Kafam ağrıdı, şuram ağrıdı ha.
<laughs> Beyninden ateş çıkıyor. <laughs>
Hala da ilk yediğimin tadı var ağzımda.
Çok kötü şeyler geldi ya. Gerçekten yani ilk çektiğimiz videodan daha kötü. Bu video baya berbat yani. Çekilen gelen ürünler yani.
Arkadaşlar çok kötü bir şey ya. Gerçekten çok kötü bir şey bu. Bu ne şimdi ya?
Bu neymiş? Yakından çekelim.
Ee, meyve suyu gibi ananaslı.
Saft mı?
Sowas.
Kaşıkla mı yiyeyim? Ben bunu içerim o zaman.
Ich.
<laughs>
Yok bir tuhaf tat. Bunda var bir şey. Yok yok.
Ama yok sen dedin hepsini içerim dedin.
Geç o işi.
<laughs> Sen dedin ama öyle dedin bak demin bak arkadaşlar görmüş.
Bu, bunda başka bir şey, bir karışım var. Zehirlemeyin bizi ha. Bu ne? Bu, bu gerçek bu ne?
İyi tadına bak işte sen ne sorma.
Kokuya bak hele be.
Öyle iyi.
Kokuya bak hele be.
<laughs> Oha.
Boğuk bir koku var böyle.
Bu ne ya? Önce ye sonra söyleyeceksin ne olduğunu.
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Zaten yiyeceğim. Mecbur yiyeceğim.
Tamam. Ne bu?
Saft.
Sadece saf.
Hı, ananaslı.
Niye öyle küçük?
Bir de kurkuma var.
Alabiliyor muyum bunu? Ver bakayım.
Allah Allah. Bu niye böyle bir tuhaf tadı var?
Şöyle bir şey. Şu ufacık boyda bir içecek.
Ben bunu hiç görmedim. Nereden aldım bunu?
Var.
Allah Allah. Nerede ananas yazıyor bunda?
Buyurun.
Altta.
İçinde
Ananasın kurkuma. Kurkuma dediği şey herhalde kötü kokuyor.
o ne ki?
Ben de bilsem.
Ne işe yarıyor bu acaba? Değişik bir şey var. Neyse. Ama yine güzel değil mi?
Ateşledi beni. Yok la bir tuhaftı.
Allah Allah.
Ya acıdan sonra kötü mü geldi? Ben anlamadım ki.
Allah Allah. Bilmiyorum ama neyse.
Hiç yemedim bir şey.
Mustafa son iki tane kaldı.
İşte biri senin biri benim.
Evet arkadaşlar.
Ben alıyorum benim meblağımı.
Evet. Önce ben tabii bana gelen sayılara bakalım.
Aynen.
Yallah.
Son iki tane kaldı. Hadi bari ondan şanslı çıkayım biraz ya.
dokuz.
Ha şimdi dokuzmuş bak.
dokuz numara geldi evet.
Ağzım yanıyor.
Bugün biraz şanslıydım ama bakalım şu son üründe kurtarabilsem.
Sen ne çektin kötü, kötü olarak gerçekten?
En başta bir tane çektim orada acı biber geldi.
En başta çektin kötü. Acı biber geldi.
Ama bana gelmedi fazla ya. Bana turş.
Sana gene iyi geldi değil mi?
Aynen e, kuru e, biber geldi.
İşte domates.
Çikolata, su. O bir tane başta bir acı biber geldi.
O yandan eşitiz. Bana da kolayla çikolata geldi.
Acı çok geldi bana.
Acı bana da geldi.
Çok kötüydü acı. Sana?
İlk, bizim ilk çektiğimiz şeyler de aynı eşit gibi görünüyor tadı.
Yani ama senin biraz daha farklı. Bilmiyorum ya yine de iyiydi, kötü değildi ya. İlk baştaki ben biraz
Evet. Şuna neymiş ona bağlı. Ballı ha yine bak. İyi bir şey ha.
Bu neymiş ya? Ama yok tadı değişik Musti. İçine başka bir şey koymuşlar.
Ver bakayım.
Bakma reçel gibi görünüyor ama.
<laughs> İğrenç bir tadı var. Yani kokusu.
Was ist das?
Bu ne?
Reçel gibi.
Reçel gibi.
Reçel ama içine başka bir şey var.
Mango.
Mango mu?
Hı hı.
Ha, mango ise mango.
Allah Allah.
İç, içmesini içiyorum mango aslında.
Ama koku, kokusu nasıl böyle? Mango ben de severim de koku.
Allah Allah Allah. Atacağım aslında. Hiç denemeyecektin.
Lan içine koymuşsunuz ya.
Hiç denemeyecektin. Direkt atacağım. Onu atacağım evet. Yok yok. E, e, ya iyi.
Arkadaşlar kapanışı çok kötü yapıyorum. <laughs> Açılışı kötü yaptım, kapanışı.
Hiç umurumda değil. Çabuk çabuk damlıyor. Daha, şey kaç. Bak halen de attı dışarı. Bir kaşık da atman lazım şimdi. O kadar mı kötü la? Ekmeğin üstüne sürüp yenmez mi yani?
Ulan en başta kötüydü, şimdi biraz iyi oldu.
Arkadaşlar son numaramız, yani son olarak on üç numaraya çektim.
Of. Of.
Oyunun son ürünü geliyor. İnşallah güzel bir şey geliyordur ya.
Mustafa.
İnanın yanıyorum ya.
İlk yedim, demi yedim var ya. İlk başta yedim, midem alınmıyor.
İlk başı değil mi? O bende de kötüydü ya.
Evet, sonradan biraz tadı güzel oldu. Acayip kötüymüş ya başı.
Güzel bir şey bana.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone ve like atmayı da unutmayın.
Atın atın.
Mustafa'ya bakalım ne geliyor.
Mehmet'in kafasının üstünden getireceğim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bakalım Mustafa ne çıkıyor. Evet Mustafa'ya bir, iki, üç. Bu ne?
Bu ne?
Soğan.
Soğanla şansa bak, adamın soğan çıktı ya. Bu kadar şans, annesi ye, üç tane ye.
Yok deme.
Yiyebilirsin ama kokusu bir değişik.
Bu nasıl soğan ya? Ben böyle soğan görmedim.
Bu galiba şey yani turşu.
Aa, aynen.
Turşu şeklinde yapılmış bir soğan.
Gene iyidir ya.
Mustafa kapanışı güzel yaptı ya, soğan yiyor.
Soğan. Güzel. Hı.
Ye lan.
Bir şey çıktı lan.
Bir tane yiyeceksin, tam yiyeceksin. Onu attın diye. <laughs>
Sokmayacağım.
Evet arkadaşlar, tabii ki videonun sonuna geldik. Mustafa'nın halini görüyorsunuz. <laughs> Kapatmasak yoksa kusacak üzerimize.
Vay.
<laughs> Ama Musti sakın üzerimize kusma. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Mustafa bir şey diyor musun? Yoksa kapatıyoruz.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın.
Aynen.
Ağzım yanıyor. Abone de olalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Like atalım.
Bay bay.
Bye bye.